Sevgili TV9 İzmir izleyenleri, biliyorsunuz dün akşam bir çekiliş gerçekleştirdik ve tam 750 lira değerindeki iki yılbaşı paketinin talihlisi belli olmuştu ve bugün yılın son gününde talihlilerimiz de hediyelerini almaya geldi. Sevgili Osman, bir gösterir misin nevaleleri? Gördüğünüz gibi masada yok yok gerçekten. Ben bir kere daha bize destek veren Doğuşay'a, Limoncu Mehmet'e, Ödemiş Gıda Maddeleri Odası Başkan Adayı Yücel Aydın'a, Pazarcı Kamil'e, Ödemiş Gıda Maddeleri Odası Başkan Adayı Şaban Bozkan'a, Mehmet Dalar'a, Pazarcı Korkut'a, Pazarcı Kemal Kabar'a, Karabıyık Marketler Zekeriya Karabıyık'a, Ekmekçioğlu Kuru Yemiş İsmail Ekmekçi'ye, Gereli Kooperatifine, Albay Grup Yem Ticareti Mustafa Akkuş'a, Yiyen Peynirciliğe, O Ses Çiğ Köfte'ye, Uğur Gıda'ya, Cömert Market'e, Şirin Kasaba, Peynirci Mehmet'e ve Kahve Kafi Alpay Saygılıer'e teşekkür ediyoruz. Ürünler burada ama sadece bunlar değil aslında, çünkü hediye çeklerini de kendilerine takdim ettik. Gidecekler, oradan da ürünlerini alacaklar. Önce seni tanıyalım. İlk talihlimiz.
Ya ismim Alim Özçutoğlu. Ya Instagram'da gezinirken postunuzu gördüm işte. Şansımı deneyeyim dedim, belki çıkar diye. Arkadaşlarımı etiketledim. Ya gördüm, ilk mesaj geldi, inanmadım ilk başta zaten. Sonra yazdım zaten. Doğruymuş, şaşırdım yani, heyecanlandım.
Ne yapacaksın bunları?
Ya arkadaşlar yılbaşı kutlarız artık.
Mutlu oldu mu peki?
Ya oldum ya arkadaşlarla. Ya güzel bir hediye, yılbaşı kutlayacağız işte.
Peki TV9 İzmir'i takip etmeye devam edecek misin?
Tabii ki de evet. Böyle güzel sürprizler olduktan sonra kim etmez ki?
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Salih Korkmaz. Ben de tesadüfi sosyal medyada gezinirken gördüm sizi. Daha önceden böyle şeylerin hiç bana çıkacağına inanmıyordum. Ama gene de o gün akşam oturduğumuz arkadaşları etiketlemek istedim. Gerçekten hani çok mutlu oldum çıktığında. Çünkü 2022'de artık güzel şeylerin olmasını diliyordum. 2022 biraz talihsizlikler yılı olmuştu. O anlamda güzel bir enerji hissettirdi. Sizlere, bunları veren esnaf abilerimize hepsine çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok sağ olun.
Bence bunun üzerine bir milli piyango almalısın artık. Evet. Galiba şeytanın bacağını kırdık.
İnşallah bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese yeni yılda mutluluklar diliyorum. Herkesin her şey gönlünce olsun.
TV9 İzmir'i takip edeceksin, devam edeceksin.
Kesinlikle, ben her hafta zaten sizi izliyorum, kaçırmıyorum. Çok güzel bir program oluyor. Çok teşekkür ederim bunun için de.
Biz de tekrar sponsor firmalarımıza teşekkür ediyoruz. 2021 onların da söylediği gibi biraz talihsizliklerle geçmişti ama bundan sonra daha güzel olacağına eminiz. Ve şunu da hatırlatalım, TV9 İzmir her zaman sürprizlerle dolu bir televizyon kanalı biliyorsunuz. O yüzden bizi izlemeye devam edin.